Kocaeli Darıca'da Bayramoğlu'ndayız. Bayramoğlu'nda.
Bir kilodan ne çıkar bey amca?
Kilodan ne çıkar bey amca? 5 kilo
3-5 kilo alsana,
Sana 3-5 kilo
sana, 3-5 kilo sana.
kilo sana.
sana. 19 yaşındasın. Ya İstanbul'a gideyim de ünlü olayım. Yani böyle bir duygu muydu yoksa?
Oyunculuğu çok seviyorum.
Oyunculuk seviyordun da.
Burası Pilavcı Koyu. Bayramoğlu'nun üç burunlarının bir burnudur burası.
Anam martılar saldırıyor. Martılar geldi.
İzmir'de bu filmden dolayı.
Hı.
Karşıdan bir kadın geliyor. Canan Hanım siz misiniz dedi. Evet dedim. Allah'a şükür dedim. İki tane.
Şaka yapıyorsun. Yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni.
Yaktı beni, yaktı beni.
Ben bunlardan para kazanmıyorum oğlum. Onun için batıyorum.
Daha havalı dökeyim mi? Dur. Bana bana.
Bence hop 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 hop.
Kırmızı olsun.
Şey, değil mi?
5 lira fazla olsun.
Güzel o bence de.
<laughs>
Gündüz Gece yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal 7'de.
Şahane barbun balığı. Bayramoğlu'ndayız. Buyurun gelin beraber olsun. Buyurun.